Olsun inşallah. Yani burada
En büyük sorun o kapalı alanlarda müdahale edemediğimiz için. Çatıyı deliyoruz, hiç insan olmadan buradan kumanda ederek ilk müdahaleyi bununla gerçekleştiriyoruz.
Tablet koymuşlar. Yani bütün konfor, her şey elinize altında. dört nokta iki metreküp.
Jo- joystick herhalde.
Te tespit
Ha? Başkanım, buraya bakabilir misiniz efendim? Şehrimizdeki tüm beşeri ve ekonomik faaliyetlerin sorunsuz bir şekilde gerçekleşmesi Konya Büyükşehir Belediyesi olarak bizim en büyük vazifemizdir. Bu vazifemiz ilk olarak itfaiye teşkilatımıza kazandırdığımız yeni araçlardan söz etmek istiyorum.
Ya Rabbi, şu an sahada bulunan, hizmet veren ve bu hizmete, bu filoya katılacak olan bu yeni araçlarımızla birlikte ülkemize, milletimize, şehrimize hizmet eden bu araçları ve bu araçları kullanan çalışanlarımızı her türlü kazadan, beladan, musibetten, şerlerden emin ve muhafaza eyle.
Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yılının coşkusunu yaşarken Türkiye olarak büyük hedeflerimizi birer birer hayata geçirmenin gururu içerisindeyiz. iki bin yirmi üç yılına çok az bir zaman kaldı. İnanıyorum ki iki bin yirmi üç yılı Türkiye'nin yıldızının tüm dünyada daha çok parlayacağı bir çağın kapısını açacaktır.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde milletimize hizmet yolculuğumuz Türkiye Yüzyılı ile zirveye çıkacaktır. Türkiye Yüzyılı ülkemiz için gücün, istikrarın, kalkınmanın yüzyılı olacaktır. Artık hayat standardının yükseldiği, ihtiyaçların çeşitlendiği, altyapı ve üst yapı yerine akıllı şehirciliğin, inovasyonun, bilim ve teknolojinin konuşulduğu bir çağda yaşıyoruz. Bugün dünya üzerindeki şehirlerin yalnızca iki seçeneği var. Ya çağın gerisinde kalıp unutulacaklar ya da çağı yakalayıp Şampiyonlar Ligi seviyesine yükselecekler. Bu seçim şehirlerimiz için bir keyfiyet değil, milyonlarca insanı doğrudan etkileyecek hayati bir zorunluluktur. Bizler Anadolu'nun kadim başkentinde, Türkiye'nin tam kalbinde Konya'da yaşıyoruz. Güzel şehrimiz Konya her geçen gün büyüyor, gelişiyor ve sahip olduğu yüksek potansiyeli en verimli ve en iyi şekilde kullanıyor. Göreve geldiğimiz ilk gün bizler tüm hemşerilerimize şehrimizi dünyanın en önemli şehirleri arasında taşıyacağımıza ve en iyi, ve en iyi hizmetleri sunacağımıza dair söz vermiştik. Her şeyden önce AK Parti'mizin gönül belediyeciliği ile Konya'mızın ihtiyaçlarını ve değerlerini ve hemşerilerimizin isteklerini harmanlayarak adına Konya modeli belediyecilik dediğimiz bir metot geliştirdik. Yaptığımız tüm çalışmaları Konya modeli belediyecilik anlayışımız çerçevesinde şekillendirdik. Göreve geldiğimiz günden bugüne Konya'mız hamdolsun çok şey kazandı. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın büyük destekleriyle şehrimize her anlamda altın çağını yaşattık. otuz bir ilçemize ve bin yüz elli dört mahallemize hizmet götüren Büyükşehir Belediye'mizde göreve geldiğimiz günden bu yana bugüne kadar araç envanterimize yaptığımız güçlendirme çalışmalarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Göreve geldiğimiz günden bu yana toplamda iki yüz seksen sekiz yeni aracı Büyükşehir Belediye'mizin envanterine kazandırdık. Tüm bu araçlarımızın güncel bedelle maliyeti altı yüz altmış dört milyon lirayı da öz kaynaklarımızla ödedik. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Konya modeli belediyecilik anlayışımızla hem Türkiye yüzyılına katkı sağlayacak hem de şehrimizi en güzel, en güzel hizmetlerle buluşturmaya devam edeceğiz. Yalnızca bugünün değil, iki bin yirmi üçün, iki bin otuzun, iki bin ellinin Konya'sını inşa etmek için var gücümüzle çalışacak ve Allah'ın izniyle hedeflerimizin hepsini birer birer gerçekleştireceğiz. Konya'mızın hayallerini gerçekleştiren ve yaptığımız çalışmalarda her zaman en büyük destekçimiz olan Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a en kalbi duygularımla şükranlarımı sunuyorum.
Yine Konya'mıza olan desteklerini hiçbir zaman esirgemeyen hemşerilerimiz, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Murat Kurum'a, Sağlık Bakanımız Sayın Fahrettin Koca'ya, Genel Başkan Yardımcımız Sayın Leyla Şahin Usta'ya, milletvekillerimize, AK Parti İl Başkanımıza, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanımıza ve değerli yönetimlerine, ilçe belediye başkanlarımıza, ilçe başkanlarımıza, teşkilat mensuplarımıza, mahalle muhtarlarımıza, meclis üyelerimize, mesai arkadaşlarıma ve tüm hemşerilerime teşekkür ediyorum. Yüce Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin.
Şehrin güzelliklerine güzellikler katmak, marka değerini yükseltmek, sadece ülkemizde değil, artık bölgemizde ve dünyadaki gelişmelere karşı bu modelin çok daha iyi bir şekilde sunulması kıymetli Uğur İbrahim Başkanımızın ve ekibinin çalışmaları. İlçe belediye başkanlarımız hakeza birbirleriyle yarışan, her hafta birkaç tesisi hizmete açmakta bu şehre verilen bir değer, şehre verilen önem ve bu şehir insanının da bu hizmetler karşılığında gerek Cumhurbaşkanımıza, gerek partimize, gerekse belediye başkanlarımıza karşı o gösterdikleri büyük destek her geçen gün artarak devam ediyor.
Konya'mıza uzun yıllar hizmet edecek araç filosuyla bugün e, inşallah e, kurdelasını keseceğiz, hizmete almış olacağız. Burada Büyükşehir Belediye Başkanımıza, değerli ekibine ben teşekkür ediyorum. Tabii Konya'mızın nüfusu ve yüz ölçümü büyük. otuz bir ilçemiz var. Bu araçlar otuz bir ilçemize hizmet edecekler. İnşallah uzun yıllar hizmet edecekler. Ben burada bu araçların kazasız belasız Konya'mıza nice yıllar hizmet etmesi temennisiyle hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum.
Şu anda arkamda e, birbirinden yakışıklı araçları görünce hepsi hakikaten çok kıymetli araçlar. Bazılarının parayla dahi alınması zor olan bir dönemde yaklaşık üç yüze yakın bir araç e, alındı ve şu anda hizmete başladı. Bizi mutlu eden tarafı da ilçe belediye başkanı olarak söylüyorum. Bu araçların hepsi e, bizlere hizmet edecek. Ben e, tekrar e, Uğur Başkanıma ve onun kıymetli e, çalışma arkadaşlarına ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Emekleri büyük, şehrimize katkıları büyük, ilçelerimize katkıları büyük. Ve bu araçları kullanacak arkadaşlarıma da Allah kaza bela vermesin, Allah yollarına taş çıkarmasın diyorum. Onlara da hayırlı olsun diyorum.
Büyükşehir Belediye Başkanımız göreve geldiği ilk günden itibaren Konya'mızın vizyonunu, değerini yükselten çalışmalar yapmaya devam ediyor. Ben burada Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve şahsında bütün ekibine teşekkür ediyorum. Hizmetleriniz daim olsun başkanım. Allah razı olsun. Emekleriniz, gayretleriniz daim olsun. Biz kalkınma yerelden başlar diyoruz. Konya'mızda bu örnek belediyecikler sayesinde, bu birlik beraberlik sayesinde inşallah hem Türkiye'ye hem dünyaya örnek olacağız.